Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ninja Rush ikiye devam ediyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Üçüncü bölümdeyiz. İsterseniz başlayalım. Let's go. Arkadaşlar beni bu oyunda yenecek var mı bilmem ama bakın size söylemiştim. Çok geliştim. İnanın inanmayın. Bakın hop şuradan geç. Adam var. Hop hop çat. Bakın iyi oynadım. Lan. Oy. Lan ben görmedim lan. O nasıl ölümdü? Şş, ben buraları geçtim. Yanlış bölüme mi girdim acaba? Arkadaşlar ben buraya geçmedim mi? Geçtim. Neyse. Lan dur dur dur, şu altta yer var. Çat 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 çat. Hadi bakalım. Devam edelim. Ha burada kalmıştık işte tam da. E ben buradan nasıl geçeceğim? E ben buradan nasıl geçeceğim? Bu ne? Tamam da ben ne yapacağım? Ha gitti. Canımı götürmüyormuş. Burada biri var. O, o ne oğlum? Aşağıda biri yok mu? Şunu aç. Bu ne oğlum? Lan? Ha, bir şey olmuş. Buraya mı inmem lazım? Lan anahtar mı vardı be? Dur şu git git. Git işte ya. Kafamın önünden git ya. Ha açıldı. Lan oy. Oğlum ödümü patlattın lan. Öl. Tam öldü. Şunlara ben nasıl gireceğim? Hop. Dur. Çat. Tamam biri gidecek inşallah. Hop biri neredeydi? Çat. Tamam biri gitti. O da gidecek. Tamam o da gitti. Ben bunun üstünden geçerim. Görmedim demeyelim. Tam bir şey yokmuş. Bak ben bunlardan korktum ha. Oo altta adam var. Dur şuna şöyle inersek şuna da şöyle. Uy. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Lan ben nasıl geçeceğim lan? Oğlum yuh. üç bin T L vermek zorundayım. Ya yapma ya. Ben buradan nasıl geçeceğim ya? Lan oy ölüyordum.
Değme be. Ha şu altta duracağım. Buldum buldum. O gitsin. Şu altta ha. Çat. Lan nasıl? Nasıl nasıl? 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 Huy. Arkadaşlar görüyorsunuz ama ya. Lan dibinden gidiyor lan. Dibinden lan. lan. Öf. Lan bir Lan bir git önümden. Hoppa. Adam var. Oy burada da adam var, burada da. Dur o zaman. Hop bunu öldür. Şuna da sık şöyle. Sık be ya, sık ya. O zaman restart. Baştan başlıyorum ya. Yapma be. Baştan başlamak istemiyorum ben ya. Of. Arkadaşlar baştan başlıyoruz. Değil mi? Ne güzel gelmiştim be. Oğlum sinirlettiniz lan beni. Gel gel. Hop. Çat. Bu kadar kolay. Sinirlettiniz. Başlıyorum artık. Sen at. Tamam. Çat. Sen bir öl. Şuradan yıldız. Hop geç. Şuna da geç. Hop ona da geç. Oradan da o gelecek. Bam. Şuna bir girdirelim. Selamünaleyküm. Şurada adam var. Ben biliyorum işte. Ya bir saat şunu bekleyeceğim ha. Öl. Uf, çık artık. Ha, çık artık işte. İki çarşaf. İki maaş. Anten taksın. Knight'ına söyleyin gemileri yaksın. Hop. Oy. Dur o git. Gitsin. Bir geç. Dur. O geçsin. Ya burada abiniz var ya. Of. Lan. Oy. Korktum be. Hop öl. O da öldü. O da öldü. Şimdi ben bunu böyle öldü. O neydi lan? Lan yuh yuh. Oğlum nasıl ge... Hayır lan. Sen nereden çıktın lan?
Sen nereden çıktın be? Lan öl lan, öl lan, öl lan. Şuna üç bin T L ver, üç bin T L ver.
Sus lan, sus lan.
Of.
Oynamayı bilmiyorsan ben oynayayım gel.
Hop, devam ki.
Getir lan.
Hop, şuradan geç. O şuradan da geç. Hop çat lan, değmedi lan. Hop yedi, öldü. Tamam, her tarafı geçtik. Şuradan bir hızlan. Şuradan şuna. Dur, bura tehlikeli. Çat çat çat. Uy. Ne güzel geçtim be. Şuradan da geç.
Almasaydım. Üçüncü korneri koymayaydım.
Yine oradan. Çat. Lan nasıl ölmen lan? Nasıl lan? Öldü. Ay.
dört yüz elli lira.
Oha.
İyi vermedim.
Ya ben buradan tekrar mı gideceğim gerçekten? Allah.
Başka
Dur. O gitsin bir.
beş korner kalmış.
Dur. Tutun oradan.
Beş korner olursa. Beşinci kornere hangi takım kullanır?
Şuradan da şuna şöyle zıpla. A yedi. yedi ve öldü.
Üçüncü kornere hangi takım kullanır dediydi.
Şuradan da şöyle zıplayalım. Şuradan da şöyle.
Ben de ev sahibine bastım.
Şurada adam var. Lan vur. Burada da adam. Bu varmış.
Tam dört yüz elli tamamladım.
Dur dur dur. Sen orada kal.
Hesaba girip atacaktım.
Çatısı mı? Burada. Aa, buradan gidiliyormuş. Lan.
Şişirdi. Bak.
Değil. Oy. Korkutmayın lan. Allah.
Söylemişti.
Hop şuradan. Oy. Oğlum daha yeni geçtim. Geçtim yani. Şunları kır. İki para bin. Yavaş yavaş inelim. Lan ölecektim. Oy. Oy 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 oy. Öl öl. Oy. Nasıl biriyim be? Dur, altta biri yok değil mi? Tam biri yok. Ay. Hayır. Yine mi baştan başlayacağım ben de? Şuradan da geç. Şuradan geç. Ha. Oğlum baştan başladım arkadaşlar. Lan oğlum siz istediniz lan. Artık başlıyorum değil mi? Siz istediniz lan. Siz istediniz. Artık başlıyorum. Sen at. Sen de bir tüfekle öl.
Şuna götür. Götür. Hadi hızlı biraz be. Hop. Tamam dur. Şuna şöyle. Şuna da şöyle. Sen kimsin? Sen öl. Şuradan da adam çıktı. Ya para çıkar verir ya. Abi bir saat bunu bekleyeceğim çıkmasını. Allah'ım hadi. Sonunda.
Ha, kırmızı mavi mi var?
Dur lan çok gitme. Tamam. O bir arkaya geçsin. Hop. Tamamız. İyiyim. Geç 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 geç. Oy. Lan oğlum. Sen istedin. Oo, tüfekçi abime bak sen. Durun o zaman. Sana buradan bir tokat. Sana buradan bir tokat daha. Sana da buradan bir tokat. Sana buradan. Ulan. Tamam o öldü. Buradaki şeyi görmüyorum sanki. Hop geç. Tamam dur. Aniden vur. Vursana ya, vursana ya. Ya nasıl ölüyorum ya? Tüfekçi bekle lan sen orada. Sen daha yeni bana vurdun değil mi? Değil mi? Değil mi lan? Git mi? Git. Hop şuradan şöyle. Buradan böyle. Buradan da böyle. Bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Gelin siz de geçeyim. Adam kes çıkacak. Bak ben demedim mi? Dur, çok tehlikedeyim. Çok tehlikedeyim. Çok pis tehlikeye girdim. Hayır, tekrar mı baştan başlayacağım gerçekten? Ama oğlum bu nasıl bir... Hayır, çarpma çarpma lan, çarpma lan, çarpma lan. Şuraya doğru yavaşça in lan. Düzgün in lan. Tamam fren. İndirdin mi? Şöyle dön, tamam. <laughs> Tövbe. Heh, geç şunu. Geç. Crazy Planet Landing. Şuradan geç. Şu tuvalete gideyim ya. Çık şundan, şundan geç. Ya arkadaşlar bıktım lan. Bıktım bıktım yani. Ne diyeyim ya. Of of of. Lan, oğlum siz istediniz lan artık. Siz bozdunuz benim hayatımı.
Tamam, şu şuradan ölsün. Adam varsa o da öldü orada. Dur. Şuradan ha tamam oldu. Öldü. Lan şu var ya. Şu şu. Ha öldü. İlk defa be. Geç geç geç. Lan oğlum koş biraz be. Hızlı be. Şunu da al. Şunu öldür. Sen de koşacaksın işte biliyorum. Hop ya. Burayı hiç sevmiyorum var ya. Hadi ya. Hah sonunda. Ha burada adam yoktu. Kilit gerekiyor. Hop. Atla şuradan. Hadi. Oy. Ha tam bu iniyordu. Dur. O geç. Arkaya git. Tam buraydı. Hop şuradan da şöyle açıl. Oy. Lan oğlum seni hep unutuyorum. Gel lan. Hop. Oy üstlere bak sen. Üst tehlikeli. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsun lan? O yedi. Lan. Lan şu tüfekçi. Şu bir değse ha değdi. Ha, öldü. O da öldü. Tamam. Şuradan şöyle geç. Tamam. Hop sen orada kal. Hop. Hop hop. Oğlum artık başladım lan. Sen bir geç. Hop şunu da al. Kelle avcısıyım be. Lan. Oğlum daha yeni geldim. Yuh yani ne diyeyim oğlum ben sana. Yapma. Öleceğim herhalde. Son. Son canım. Canım son, geç artık şuna. Ölürsem para verir miyim? Yeterse veririm. Yok yetmez. Ha yedi. O tekrar yedi. Ben şimdi lan dur dur dur. Oh geçtim. Sen taksın Knight'ı. Gerçekten ölecek yeri buldun değil mi?
Lan hadi lan. Hadi lan. Al gittim, ne işe yaradım ki? Tövbe tövbe. Gidin be. Gidin lan. Tövbe. Lan hep mi sizle uğraşacağım ben? Şunu da geç. Oğlum sen kimsin lan artık? Sen de gel. Hop sen de öl. Hep iyi başlıyorum böyle. Hop çat. Hop çat. Şunu da geç. Geç. Oy lan geçememişim be. Dur atma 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 ya. Anten taksam Night. Şunu öldürdüm. Tamam, içeride biri daha var. O da öldü. Bırak artık. Hop geç. Şunları kır. Hop tamam. Buradan şey düştük. Yürü be. Şuna geç. Aç kapı. Tamam dur. Burada adam var. Çat. Tamam o da öldü. Çettini. Çettini. Hop sen de öldün. Sen de öldün be kardeş. Yazık size. Hop cami okunuyor. Allahu Ekber. Aziz Allah. Hayır. Hayır. Yapma. Yapma be. Hop. Şunu şuradan gir hemen. Oh. Bir çıksan abi. Lan. İlla ki oraya mı geçmem lazım? Ay ay dur dur. Sen bir öl. Sana da büyük ay. Bu kadar kolay. Burada şey çıkacak. Şuradan bir tane daha çıkacak biliyorum. Şuradan da çıkacak. Artık ezberledim be. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Kay kay hop kay. Hop ulan ölecektim ölecektim ölecektim. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Dur. Oh bir şey çıkmadı, korktum.
Ay bomba vardı. Bomba bomba bomba. Şunu ben bir dokuyayım. Hadi. Şuradan geç. Bu iki malzememiz. Tamam. Allah. Arkadaşlar iki dakikalık bir yere gittim geldim. üç bin T L'miz var mı? Var. Veriyorum. Verdim gitti. Şuradan gidelim. Şunu geç. Hop. Lan buradan aşağı iniyormuşuz. Korktum. Dur. Burası çok tehlikeli. Düşeceğim diye korkuyorum. Şunu da geç. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz. Şunu bir silsek iyi olacak. Dur. Bunu şöyle gireceğim. Lan nasıl gireceğim? Ha çat. Çettikini meliko. Yuh. Aa donmalık yer tekrar gelmiş ya. Ay dur dur dur. Dur. Geç artık şuradan geç. Geç. Donacağım. Donacağım. Donacağım Fuat abi. Donacağım vallahi donacağım. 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 Hayır. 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 Yapamam ya. Ölemem ben ya. Gel lan. Dur ben şurada. Nasıl? Vurma ya. Donacağım. Donacağım. Çekil. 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 Buradan geri mi çıkacağım gerçekten? Hayır, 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 hayır. Gittim, gittim, gittim. Gitmedim. Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Lan. Açıl işte. Öl lan. Para para. Donacağım. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Hayır yapma. Öl. Hayır, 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 hayır. Dur. Oh, buradan sınırlıyormuş. Ay. Hayır, hayır. Oy. Son mu? Son son. Tamam onu geçtik. Çat. Ne?
Nasıl? Arkadaşlar baştan başlayacağız. Yapma ya. Nasıl be? Arkadaşlar. Lan oğlum sizden bık senden bıktım lan. Donacağım lan, donacağım lan. Oy, son anda. Donacağım, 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 donacağım. Donacağım, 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 donacağım. Dur, dur, dur. Çık önümden, önümden çık, önümden çık, önümden çık, önümden çık. Oy. Arkadaşlar gördünüz ama son, son yer. Dön taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Aç artık sen de. Burada donmam. Tamam ben bunları aldım. Hop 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 hop. Şimdiden kır. Şu kapıyı aç, şunları al. Hah tamam canmış. Dört tane canım var tamam. Biraz ısın. Şimdi bas. Hadi Yusuf. Hadi Yusuf. Yap şunu. Diken koyulur mu be oraya ya Rabbim ya. Ne söyleyin gemileri yaksın. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl. Ulan bomba. Uy. Son anda. Son anda. Uy Allah'ım bismillah. Bismillah. Oğlum her yere cin gibi adam saklamışlar lan bunlar. Sen daha yeni beni öldüren değilmişsin. Ay dur dur dur. Koş Yusuf. Yusuf koş Yusuf. Yusuf koş Yusuf. Hayır hayır dondum dondum. Dondum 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 dondum. Oy. Tam sıcak yerdeyiz. Çat çat çat. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Dümdüz atla. Şuna vur artık öl. Lan çık artık. Ay korktum lan. Kardeşim be sen çok zorsun be. Tamam da geçtim. Baltacı var. Aha, şimdi donmalık yer. Hadi bismillah. Koş. Koş be. Ah geçtim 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 geçtim. Donacağım. Oy. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Koş. Koş Yusuf. Yusuf koş Yusuf. Yusuf yapma. Uy, oğlum ben neyim lan? Hayır, hayır burada donmalık yermiş. Hayır, hayır. Donacağım herhalde. Hayır. Aha üstte, üstte, üstte. Uy.
Yara lan. Oh, son son son. Arkadaşlar ya. Bu oyundan sonra, bu bölümden sonra oyundan çıkıyorum. Arkadaşlar da bunu kapatıyorum. Bay bay ve görüşürüz. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.